Herkese merhaba. Bugün War Thunder'da nasıl ücretsiz bir şekilde premium araç alınır, çalı alınır bunu göstereceğim. Öncelikle şunu belirteyim. Bu premium araçları almak için, çalıyı almak için veya aksesuarlar oluyor, asker kaskları vesaire. Bunları alabilmek için kesinlikle oyuna para yatırmanıza gerek yok. Tamamen ücretsiz bir şekilde oyun içinde yaptığınız görevlerle bunları alabiliyorsunuz. Peki bunları nereden alacaksınız? Öncelikle mağaza kısmına geliyoruz. Burada market var. Yeşil para birimli. Buraya giriyoruz. Bakın burası o saydığım şeyleri içinde barındıran mağaza. Şimdi burada bir sistem var. Farklı bir sistem var. Onu size açıklayacağım. Ona geçmeden önce burayı bir anlatayım size. Gördüğünüz gibi yeşil Warbond para birimimiz var. En fazla 3600 biriktirebiliyoruz. Şu an benim 3300 varmış. Şimdi buradan mağaza sayfasını değiştireyim. Evet, ikinci sayfada premium araçları görebilirsiniz. Bakın bu 3200 Warbond. Bu da 3200, 3100. Hepsinin yazıyor. Burada da kutu şeklinde var. Bu kutuyu da alabilirsiniz. Bunun içinden de bunların çıkma ihtimali var. Bu Warbondlar Battle Pass ile birlikte güncelleniyor. 47 gün sonra bu Warbond mağazası, bu mağaza değişecek. Şurada çalı alabildiğimiz kutu var. 2200 istiyor. Çalı içerikleri de burada. Ben bütün çalıları buradan aldım. Bakın böyle şunlar kaldı. Rastgele veriyor bunu aldığımızda. Bunlardan birini rastgele veriyor. Şimdi bu mağazadaki sistemi anlatayım size. Bu mağazada eğer hiçbir görev yapmadıysanız seviye 1'sinizdir. Hatta bir bakayım. Şuraya girelim. Battle Pass'e. Bu Battle Pass sanırım 75 gün sürüyor. 75 günde bir tekrar yeni bir Battle Pass başlıyor seviye 1'den. Seviye 1'de mağaza seviye 1 erişimi var. Sonra seviye atladıkça ilerliyoruz. Bakın seviye 5'te Battle Pass seviyesi 5'e geldiğinde mağaza seviyesi de 2'ye gelmiş. Böyle böyle ilerliyoruz. Kesinlikle Premium Battle Pass almanıza gerek yok. Şu ücretsiz yazanları alabiliyoruz. Mağaza seviyesini atlayabiliyorsunuz. 11. seviyede mağaza seviyemiz 3'e gelmiş. 25. seviyede Warbond vermiş 750. 37. seviyede mağaza seviyemiz 4'e gelmiş. Ve 58. seviyede mağaza seviyemiz 5'e gelecekmiş. Her atladığınız seviyede farklı ödüller veriyor. Battle Pass satın almazsanız eğer ekstradan şöyle altın kartal verip sadece ücretsiz olanları alabiliyorsunuz. Eğer altın kartal verirseniz ve Battle Pass alırsanız bu aralardaki ücretlileri de alabilirsiniz. Mesela bakın 14. seviyede bu tankı veriyor. 38. seviyede bu gemiyi veriyor. 50. seviyede para verin veya vermeyin, bu uçağı ücretsiz bir şekilde alabiliyorsunuz. Ve yine 75. seviyede Battle Pass'e para verirseniz bu tankı da alabiliyorsunuz. Bakın mağaza seviyesi 5'e geldiğinde neler açılacak? Mağaza seviyesi 5'e geldiğinde şu üstünde 5 yazanlar açılacak. Şurası şöyle premium araçlar. Ama mağaza seviyesi 4'e geldiğinde çalı alabiliyoruz. Aynı şekilde şu aksesuarları da alabiliyoruz tankımızın üstüne koyduğumuz. Veya bunu veriyor. Para verme ihtimali de var. Ama genelde diğerlerini veriyor. Bana daha hiç para vermedi 100.000. Yine mağaza 4. seviyede bu var. Ben bunları almanızı tavsiye etmem. Bunlar çıkartma. Yatırımı çalıya yapın. Tamam.
Peki bunu anladık. Mağazada nasıl seviyelerin açıldığını anladık. Almak için bize şu paradan lazım ve madalyadan lazım. Bakın sadece para yetmiyor. Burada seviye 4 diyor. Aynı zamanda 3 tane madalya istiyor. Gördünüz mü? İşte mağaza seviyesi 4 olduktan sonra bize gereken 3 tane de özel görev madalyası lazım. Bende 9 tane varmış. Peki bu madalyayı nasıl alacağız? Bu madalyayı şöyle alacağız. Gündelik görevler var buraya gelen. 7 dakika sonra değişecekmiş benim. 7 dakika sonra değiştiğinde 24 saat süresi oluyor. Burada bakın günlük görevlerde bir tane kolay var. Ne demiş? KMS kullanarak oyuncu aracını yok et. 2 tane yok ettim. Bunu tamamlamışım. Sonra bir de orta seviye görev veriyor. Bunu yapıyoruz. Burada da bunu istiyor. KMS kullanarak 8 tane yok et diyor. 2 tane yok etmişim. Şimdi bu iki gündelik görevi yaptıktan sonra bir tane özel görev alma hakkımız oluyor. Mağazaya giriyoruz. Oradan bir tane buna satın al diyoruz. Özel görevi. Satın aldık. Buradan hangisinde yapmak istiyorsanız onu seçin. Mesela ben ne yapıyorum? Genelde gerçekçi tank oynadığım için tank gerçekçi savaşlar görevini alacağım. Seç dedim. Özel görevlerde bu geldi. Bu görevi tamamlarsam bana bir tane bundan verecek, bu madalyadan. Böyle böyle 3 tane görev yaparsam bunu alabilirim. Ama şöyle bir durum var. Benim market seviyem daha 3'te. Bunu da 4'e getirmem lazım. Peki bunu nasıl 4'e getireceğim? Yine günlük görevlerden bana verdiği ödüller var. Mesela bakın Battle Pass bu. Savaş bileti diye çevirmişler. Battle Pass. Günlük görevlerden kolay olanı yaptığımda 2 puan, orta olanı yaptığımda 3 puan veriyor. Bu da Battle Pass'te buraya geliyor. Bakın 10'da 3 şu an. Mesela ben bugün kolay görevi yaptığımda 10'da 5 olacak. Orta görevi yaptığımda da 3 puan daha gelecek. 10'da 8 olacak. Bu her 10'a ulaştığında, her 10 puana ulaştığında bir seviye atlıyorum. Yani burası, ben bu görevleri yaparsam 8 oldu, puanım yetmedi. Bir tane de özel görev yaparım. Özel görevden de 5 puan geliyor. Oradan ne yapıyor? Onu dolduruyor. Artı 3 puanımız kalıyor. Yine şey olacak. Seviye 36 olacak. Onda 3 puan olacak. Yani bu görevleri yaparak, bu günlük görevleri ve özel görevleri yaparak buradaki seviyemizi ilerleteceğiz. Buradaki seviyeyi ilerleterek seviye 4 markete ulaşacağız. 37 seviyede olacakmış. Bu çalı için de anlattığım. Premium araçlar için de bu Battle Pass'i 58. seviyeye getireceğiz. Görev yapa yapa. Ondan sonra yine markete gireceğiz. Bakacağız. Mesela bu premium aracımı almak istiyorum. 12 tane özel görev madalyası gerekiyor. Bu özel görevleri yaparak madalyaları toplayacağız. 12 tane de madalyamız olduğunda premium aracı alabileceğiz. Şimdi mantığı böyle ilerlemekte. Anlamazsanız videoyu tekrar izleyin. Dersiniz ki ya bu günlük görevlerden gelen puanlar çok az. Özel görevden gelen puanlar çok az. Ben çok zor ilerliyorum. Onun için bir görev türü daha var. O da zorlu mücadeleler. Yine Battle Pass'te. Buraya giriyoruz. Bakın burada ben yapmışım Bunların belli zamanları var. Bu 24 Şubat'ta başlamış, 12 Mayıs'ta bitmiş. Süresi çok uzun. Burayı çeviriye yazarak ne demek istediğini anlarsınız. Zaten basit anlaşılıyor görevler. Çok zor değil. Eğer isterseniz bu görevleri de açıkladığım bir video çekebilirim veya yorumlarda sorabilirsiniz şu görevde ne istiyor diye. Yardımcı olurum. Bakın bunu da yapmışım. Bu da 24 Şubat'ta başlamış, 12 Mayıs'ta bitmiş. Bu da öyle. Bu 3 Mart'ta başlamış, 12 Mayıs'ta bitecekmiş. 2 ay süreleri var mesela. Bu 24 Mart'ta başlamış, 12 Mayıs'ta bitecekmiş. Daha açılmayan görevler var. 31 Mart'ta açılacak mesela. Bu görevleri yaparak da çok daha hızlı Battle Pass seviyesi atlayabilirsiniz. Bunlar bakın ne veriyor biliyor musunuz? Bir görevi yaptığınızda, bunun bir tanesini yaptığınızda, bunu yaptıktan sonra bir de buradan gelip onaylıyorsunuz. Gelip burada onayladığınızda size 30 Battle Pass puanı veriyor. 30 Battle Pass puanı 3 seviye birden sizi ilerletiyor. Yani bu zorlu mücadelelere de mutlaka bakın. Size elimden geldiğince nasıl ücretsiz premium araç alacağınızı, nasıl çalı alacağınızı anlatmaya çalıştım. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Anlamadığınız bir şey olursa videonun yorumlar kısmında sorabilirsiniz. War Thunder'da gerçekten para yatırmadan tank, uçak, gemi ve çalı alınabiliyor. Bana destek olmak için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.